Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz perşembe günü paketler bölümüne menajer Okan Buruk eklendi arkadaşlar. Bir alıp deneyelim. Yorumlarda birçok arkadaşımız almam yönünde de yorumlarda bulunmuştu. Alalım bakalım kolektif gücü nasıl etkiliyor Okan Buruk. Sonrasında bir maça çıkalım arkadaşlar. Okan Buruk menajerimize baktığımızda top çevirmesi elli beş, hızlı kontra atak seksen, uzun topla kontra kırk üç, açıktası en yüksek olan değer seksen dokuz, uzun topu altmış üç olan bir menajer. Denge ve yüksekten pasa artı bir vermekte. Bir hemen alalım arkadaşlar. Diğer elimdeki menajerlerle kıyaslayalım. Kolektif gücü nasıl etkileyecek? Sonrasında eFootball Ligi'nde bir online maçta da test edelim kendisini. Oyun planı dediğimizde şöyle bir kadromuz var. Menajerimiz Spalletti. Şimdi bazı oyuncuları ben kendime göre fullediğim için sınırda kalıyor. Bir menajer yükseltiyor, bir başka menajer yükseltmeye de biliyor. Player of the Week kadrosunda da bakalım. Onları çünkü e, üzerinde değişiklik yapamadığımız için farklı kadrolarda bir kontrol edelim. Spalletti ile üç bin iki yüz otuz bir örneğin bu kadro. Johan Cruyff'a geçsek top çevirme menajeri. Takım oyu tarzı top çevirme üç bin iki yüz yirmi yedi. Menajer değiştirelim. Kluivert'a bakalım. Kluivert'a top çevirme üç bin iki yüz yirmi dokuz. Hücum futbolcuların seviyesini arttıran Beckenbauer menajeri vardı. Uzun top menajeri. Takım oyu tarzını değiştirelim. üç bin iki yüz otuz. Mesela Rudi Garcia'yı almıştık arkadaşlar son dönemlerde Belçika paketinden. Hızlı kontratak menajeri. Takım oyu tarzı hızlı kontratak üç bin iki yüz otuz. Şimdi de Okan Buruk menajerine geçelim. Açıktası seksen dokuz. Takım oyu tarzı açıkta üç bin iki yüz yirmi dokuz. Kolektif gücü çok fazla arttırmıyor ama bazı menajerlerden iyi arttırıyor. En yüksek diyemesek de çünkü eldeki futbolculara da göre bu değişiyor. Ben özellikle hücum futbolcuların özelliklerini arttıran menajerleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Hücum özellikleri benim şahsen daha çok hoşuma gitmekte ya da hızlı hızlanma gibi herkesi etkileyebilecek şeyler de benim hoşuma gidiyor. Sizler de bu konu hakkında yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Biz şimdi bir de şeye geçelim. Bir Player of the Week kadrosuna. Bunların üzerinde herhangi bir değişiklik yapamadığımız için şu an üç bin yüz on. Her pozisyondan oyuncu var mı diyecektim. Ağırlıklı hücum futbolcuları var. Kenarda, yedeklerde. Bir menajer değiştirelim. Okan Buruk menajerine geçtiğimizde daha yükseldi. üç bin yüz on iki. Az önce Spalletti'ye gö-, Spalletti'de üç bin yüz ondu. Bu kadro acaba en yüksek Okan Buruk'ta mı kolektif? En yüksek kolektif güce çıkacak. üç bin yüz on iki idi Okan Buruk. Aynı Kluivert'la. Daha sonrasında Johan Cruyff'a geçelim. üç bin yüz sekize düştü. Menajer değiştirelim. Mesela Inzaghi var. Uzun topla kontra menajeri. Hücum futbolcuların seviyesini arttıran menajer üç bin yüz on iki. yüz on iki geçen de olmadı bu arada. Takım oy tarzı uzun top üç bin yüz on iki. Ben belki geçer diye düşünüyordum. Rudi Garcia Sol beken de var burada. İki güçlendiricili. Rudi Garcia'da top kontrolü ve ofansif farkındalığı arttırmakta. Takım oyun tarzı hızlı kontratak en yüksek Rudi Garcia oldu. üç bin yüz on üç. OKAN BURUK menajeri de seviye anlamında iyiydi ama. Şu an bu kadroda Rudi Garcia. Diğerleri üç bin yüz on ikiye kadar çıktı birçok menajer. Hatta Rudi Garcia burada da kalabilir arkadaşlar. Oyun planı listesi diyelim. Seviyeleri yine iyi arttırıyor OKAN BURUK. Şu kadroda maça çıkalım biz. Bir de seksen dokuz takım oyun tarzına sahip olduğu için o da önemli. İki güçlendiricisi var. Yani güçlendiricileri tabii tartışılabilir, sevebiliriz, sevmeyebiliriz. Ama seksen dokuz takım oyun tarzı bazı oyuncular özellikle sınırda kalanları bir tık daha yukarıya alabiliyor. O anlamda iyi. Hızlı kontratak seksen, açıkta seksen dokuz. Şu şekilde bir yapalım. Yani rakibin dizilişine göre tabii değişiklik yine yapabiliriz arkadaşlar. Rakibimiz geldi. Renasali iki yüz. Adını tam böyle ilk başta okuyamadık. Birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız daha öncesinde. Formalar ayırt edici. Form durumuna baktık bu şekilde. Insigne daha iyi. O zaman onunla başlayalım. Bir rakibe bakalım arkadaşlar. Böyle geliyor. Merkezi sağlama almış. Form durumuna bakalım. Şimdi biz açıkta ile oynayacağız. Kenardan gelir, geliriz. Orta kafa gol de yapabiliriz. Giroud'u ben şöyle bir alayım arkadaşlar. Uzun atabiliriz Giroud'ya. Ama pike yapan ortacı Nedved'i şu kenara alsam sağ kanat yapalım. Rakibe bir daha bakalım. Kenardan geliriz biz. Pirlo'nun pası.
Bulmaya çalışıyor.
Insigne ile gitsek. Hadi Insigne. Gidemiyor.
Gösterdi.
Alır mıyız?
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Mbappe ile bomba şut denedik ama istediğimiz vuruş olmadı. Tahla kalecimize döndük. Pickford uzaklaştırdı. Giroud geldi vurdu ama rakibe pas.
Ayaklarını müthiş.
Gareth Bale oyunu açıldı ama üstüne vurdu Pickford'ın korner. Olmadı istediğimiz. İyi pas. Topu ağlarımızda. Burada çok iyi geldi rakip. Savunma arkasını iyi sarktı ve gol sevinci yapıyor Gareth Bale'la. otuzuncu dakikada bir sıfır öne geçti. Burada offside'a düşmedi. Güzel kontrol etti. Topu ağlara yolladı Gareth Bale. bir sıfır gerideyiz.
Number eleven, Gareth Bale.
Yanındaki adama pası kötü attı.
Bale. Gareth Nefes kalması gerekecek. Oyuncu işte.
Mbappe kaleci. Korner kazandık. İkinci yarı en azından şutla başladık. Erken golü bulsak iyi olur maçı çevirmek için. Şöyle ortaladım. Biraz alçak gitti ama. Biraz da havadan yapsaydık keşke ortayı. Samuel Eto'o vuramadı. Samuel Eto'o atletik bir vuruş denedi ama olmadı.
Mosquera güzel uzaklaştırdı.
Rüdiger. Mbappe yine korner oldu. Altı pas. Şöyle çizdim. Biraz daha yukarıdan. Rakip sürekli imlece basıyor. Haydi be Pirlo, gol. Kendi kalesine attı. Oralar bir karıştı. Mbappe ilk başta pası veremedi ama sonra önümüzde kaldı yine. Son anda top çıkacakken pası verdi. Bir birlik eşitlik. Kalecimiz Pickford. Çizgideki adamımızı görelim. Şimdi Mbappe. Bomba şut. Direkt. Kalecimizi alır galiba Pickford. Az önceki pozisyon gol olmalıydı. İlk yarının son anları, şey, maçın son anları. Bir ataklık vakit olur mu? Savunma arkasına doğru atam dedik ama olmadı. Maç bir bir bitti. Rakibin de önemli pozisyonları vardı aslında. İkinci yarının başında bizim de pozisyonlarımız vardı. Kimse galip gelemedi. Kendi kalesini attı orada. Rakibimize baktığımız zaman da daha önce yüz elli beş binleri görmüş bir arkadaşımız. Rakibimiz geldi. Şu an iki yüz elli yedinci sırada çok güçlü bir arkadaşla eşleştik. Dünya sıralamasında birisiyle oynayacağız şu an. Bir bakalım dizilişine. Dizilişte değişiklik yapabiliriz. Rakip böyle geliyor. Kenardaki isimleri bu isimler. Ben Hazard'ı şöyle sol açığa doğru çekeyim. Şöyle yapalım. Rakip orada güzel dönerek pasını verdi. Taça da çıkmadı. Adam araya girdi. Bir şut. Eto yapma Eto. Yanlış açıdan vurduk. Bir adım daha önce vurur diye düşündüm ben. Yoksa aslında birazcık düzeltip vursak atacaktı orada. Ama yine de Eto kalitesinde biri keşke topu ağlara yollasaydı. Ters çizdi. Hazard'la uzaklaştırsak. Korner oldu. Mbappe'nin vuruşu gol. Gol geldi. Kornerden golü bulduk. Mbappe iyi yükseldi. Tam da böyle direğin dibine vurdu. Çok etkili. Tabii şimdi santradan yemeyelim. Nasıl bir santrası var?
Haydi be Hazard önünde kaldı. Bir şut gelmedi. Nedved. Olmadı. Yanımızdan geçti. Hadi be adamlarımız. Şimdi şutumuz çok sert top ağlarda. Eto'yla ikinci golü bulduk. Dudak uçuklatan şutumuz çift vuruşun üstüne. Tam da köşeye gitti. iki sıfır oldu. Birazcık daha rahatlattı bizi. Orada kaptırdı. Şu topu yollasak.
seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Eto avantajlısın. Oyun yönü ben bir değiştireyim arkadaşlar. Orası bomboş. Açıkta öyle oynuyoruz ya, bomboş. Hazard'ın ortası iyi olmadı. Şimdi kontra yiyeceğiz. Şut şansı vermedik. Bakalım dünya sıralaması gibi o arkadaşın buradan frikikten bir taktiği var mı?
Number twenty-two, Lorenzo Insigne.
Messi de doğrudan <laughs> kullanacak gibi. Baraja çarptı. Bizim için şans oldu. Kornerden yemesek bari. Frikikten kurtulduk. Şimdi kornerden atmasa. Insigne sahanın en kısa ismi. Ön tarafa doğru çektik, dışarı doğru. Ayağından açtı. Oraya değildi ama top yine bizde. Geçmedi pas. Basalım. Hata gelmedi. Son anda savunmamız. Of, çok güzel gol yedik. Kevin De Bruyne sol ayakla çok iyi falso verdi. Ben bu kadar fa- iyi falso veremez diye düşünmüştüm. O pas geçmedi. O pas geçti. Kalecinin üstüne vurdu orada ama yapıştım da bırakmadım arkadaşlar. Tabii korner de tehlikeli ama şu atakta bayağı tehlikeli bir ataktı. İyi gol bulamadı rakibimiz ama tabii şundan bulabilir belki.
There will be five minutes added time.
Kalecimiz Pickford'da. Şöyle uzun atalım. Drogba. Aa, olamaz. Ayağından açtı. Nedved'in pası. Insigne olamaz.
Maç bitti. Ben daha var zannediyordum. iki bir bitti arkadaşlar. Şu an dünya sıralamasında bir arkadaş. Belki daha önce bu kadar iyi sıralama yapmamış da olabilir. Klasmanlar şimdi geçtiğimiz perşembe güncellendiği için de belki hemen iyi bir sıralama kasmak istedi. Ortada bir maçtı. Berabere de bitebilirdi.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Rakibimizin yedi şutu var. beşi isabetli. Bizim beş şutumuz var. üçü isabetli. Oyuncu dereceleri dediğimizde Mbappe yedi buçuk. Kevin De Bruyne çok güzel bir gol attı. Bayağı iyi falso verdi. Ben o kadar iyi falsoyu oradan veremez diye düşündüm ama Kevin De Bruyne de tabii şutları etkili. Rakibimize baktığımızda daha önce on binlerde kapatmış. Bu sefer sıralama kasıyor arkadaşımız ve kadrosu da mütevazi bir kadro. Ha, tebrik ederim. Gerçekten hani iyi bir sıralama yapmış şimdilik. Okan Buruk menajerine baktığımızda kolektif gücü en çok arttıran menajer diyemeyiz ama oldukça yüksek arttırıyor. Birbirine çok yakın değerlerde arkadaşlar diğer iki güçlendiricili menajerlerle. Tabi burada kadromuzda hücum oyuncuları mı daha fazla, orta saha, savunma tarzında futbolcular mı daha fazla? Bunlar da önemli. Çünkü kimi menajer savunma futbolcuların seviyesini arttırıyor, kimisi hücum futbolcuların seviyesini arttırmakta. O da kolektif gücü çok etkiliyor ama seksen dokuz takım oyun tarzına sahip olması, iki tane güçlendiricisinin olması yine de oldukça kolektif gücü arttırmakta. Açıkçası ve hızlı kontrata yüksek olan bir menajer de Okan Buruk. Ben açıkçası en yüksek olan menajerlerle pek oynamıyorum açıkçası. Hani bana o anlamda pek uygun gelmiyor ama kenarları kullanmayı seven, açıkta öyle oynamayı seven arkadaşlarımızın işine yarayabilir. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.